Marş. Marş. Asker oldu bu. Komando. Komando. Marş. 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 Hadi buraya buraya. Ayağı vur. Ayağı vur. Ayağı oğlum, ayağını ayağını vur ayağını.
Aya <laughs> Ayağına vuruyor çocuk.
Ayağını. Ayağını vur.
Hayır. <laughs>
Öyle değil oğlum, ben böyle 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 vuracaksın ayağını.
Öleceğim ya.
Ha öyle, aferin ha. Hadi gel.
Ayağını yere vur diyeceksin Umut.
Ayağını yere vur. Hadi gel, ananı da görsün. Ananı da görsün. Vur ayağını, vur ayağını. Hadi. Gel. Marş ha. Gel ananı görsün, ananı gel. Gel. Bunu kapattın mı ya? Oradan çekiyor ya.
Ay evet.
Ya hadi gel, arkadan dolaş. Arkadan görsün ananı, marş. Hadi. O bizim değil o.
Bizim değil, gel.
Hadi. A, vur ayağını şey.
Anne.
Ha.
Nereye?
Ha.
Hatta Umut nerede dedim, işe diyor.
Ha. Hadi gel.
Hadi gel. Marş.
Gel.
Gel.
Hadi vur ayağını yere.
<laughs> Söyle.